Bugün Fenerbahçe galibiyeti hak etti mi?
Yok.
Hayır. Fenerbahçe fişi çekecek bu kötü oyununa çok üretmemesine rağmen fişi çekecek pozisyonu buldu mu?
Buldu.
Buldu. En kaliteli oyuncusu. Ayağı tertemiz. Topu sürdüğünde heyecanlandıran En-Nesyri çaprazdan karşı karşıya kaldı. Fred arkada boştu, görmedi. Hadi iyi vur golü at. 2-0 Fenerbahçe taraftarlar maçı kazandık diyebileceği pozisyon dakika 60 77.
76. Tamam.
Ben de 77 yazdım.
Tamam, fark etmez.
76 küsurat.
<laughs> Tamam.
Bak bu kadar üretmemesine, net pozisyon bulmamasına rağmen duran toplar çok önemlidir.
Tabii.
Asensio kesti, Skriniar'la golü buldu. Sana da dedim ki 2'yi bulmazsa berabere biter. Çünkü Başakşehir
Çünkü oyun öyle akıyordu. Evet.
Şomur
Şomurodov.